Evet, bakanlığın deşifre ettiği gıda sahtekarlarının bal, çikolata, enerji içeceği gibi gıdalarda yasaklı ilaç kullandığı tespit edildi. Bu yiyecekler tansiyon ve kalp sorunu olanlarda ölümcül olabiliyor. Yani inanamıyorum yani gerçekten. Çikolata. Ben de bir aralar çok yiyordum.
Şimdi senin çikolata dediğin, yediğin çikolata mı?
Bal, çikolata, çikolata.
Bu da bize bir soru bu.
Çikolata diye alıyoruz Kerim Bey.
Çikolatanın içerisindeki şeker ne şekeri?
Yani bilemiyorum ki işte.
Şeker pahalı olduğu için çikolatanın içerisine başka bir madde koyuyorlar. Ne koyuyorlar mesela? Şeker kamışından yapılmış şeker koyuyorlar.
Evet.
Daha çok. Şekerin 10 katı daha tatlı. Onu kullanıyorlar ucuz diye. Şeker kullanmıyorlar mesela. Her çikolata çikolata değil.
Evet.
Mesela Türkiye'de belki bunu söylediğimde herkes şaşıracak. Kalitesinden ödün vermeyen ve gerçekten çikolatada bir numara olan sadece tek marka kaldı.
Evet.
Diğerlerinin hepsi bu söylediğim ürünü kullanıyor. Sadece eti kullanmıyor.
Evet. Şuna bak ya.
Çikolata, bal, tereyağı hepsi hileli, hepsi tağşişli. Bak enerji içecekleri hepsi. Kız doğal diye yutturdukları sana, doğal diye yutturdukları her şeyin içinde bir şey var.
Allah sizi kahretmesin ya. Şuna bakar mısınız ya?
Anladın mı?
İçindeki efendim şöyle <clears throat> dönerden sucuğa, tereyağından tavuk etine, pirinçten bala her türlü yiyeceğin sahteciliğini yapan gıda teröristleri halkın sağlığını tehdit ediyor. Reçetesiz kullanımı yasak olan sildenafil. Ne olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Yani bunu nasıl koyabiliyorsunuz siz? Onun ne işe yaradığını koyanlar iyi biliyor. Allah sizin cezanızı ne diyeyim? Yani bu maddeyi de buna karıştırdıysanız Kerim Bey, ne olacak bu insanların hali? Bu
Yiyemeyin.
ve tadalafil.
Allah akıl vermiş, fikir vermiş.
Tadalafili de karıştırıyorlarmış.
Niye uyanmıyorsunuz?
Vay be. Nasıl uyanalım Kerim Bey?
Uyanın abi.
Yiyeceğin içinde ne bilelim bunların içinde olduğunu.
Yemeyin abi. Niye alıyorsunuz ki?
Çikolata yani.
Almayın.
Ben bıraktım yemeği de.
Yemeyin çikolata. Yani başka bilindik markalar onları yiyin. He? Siz her önünüze getireni yiyorsunuz ya. Her ikram edileni yiyorsunuz kardeşim. Almayın.
Vallahi diyorum ya.
Çikolata yemezseniz ölür müsünüz?
Vallahi siz ölemezsiniz ya.
He?
Ölmeyin zaten, sürünün yani.
Bak sana enteresan bir şey söyleyeceğim.
Bunları kim yapıyorsa bu insanlara yiyeceklerine karıştırıyorsa buyurun.
Sana enteresan bir şey söyleyeceğim. Bu benim tezim. İsteyen istediği gibi düşünsün.
Evet.
Türkiye'deki hasta olanların, hastaneye düşenlerin hepsi de çay ve kahve tiryakisi olanlar düşüyor. Yazın bir yere. Kahve tüketen, hele üçü bir arada var ya, onu içenler var ya, hepsini hasta ediyor. Şuradan getirin bir tane üçü bir aradayı şuraya dökelim. İçinde bana kahveyi gösterin. Nescafe tanesi gösterin. Hadi göreyim sizi. He?
Vallahi artık hiçbir şeye güvenemeyeceğiz Kerim Bey.
Ya sen bardağa döktüğünde üçü bir arada'nın ne olduğunu gördün mü içinde?
Ne yapacağız? Ben içmediğim için yani çok nadir.
Üçü bir arada ne demek? Kahve, süt, şeker değil mi?
Şeker. Evet.
Aç, içine bak. Şeker var mı bakalım? Hangi madde var? He?
Ya gerçekten tansiyon ve kalp hastalarına dikkat.
Aha.
Efendim Tarım Bakanlığı'nın listesinde bu etken maddenin mikser karışımlı çikolata, bonbon şeker, şokolat, kahve ve vişne aromalı gazlı gazsız içecekler.
Mesela çok.
Efendim uzmanlar özellikle açıklamışlar, tansiyon ve kalp hastalarının dikkatli olmaları yönünde uyarmışlar kendilerini. Peki efendim, geçelim mi diğer habere?
Geç geç.
O zaman şöyle hemen güvenli, konforlu, rahat uyuyorum şeklinde bir başlık var efendim depremin.
Ben sana bir şey daha söyleyeyim de öyle geç.
Buyurun.
Bir gün Haber Avcısı programını yapıyorum 2015 yılında.
Evet.
Bir çikolata fabrikasında çalışan bir genç beni aradı. Dedi ki abi
İhbar mı? Evet.
çikolata fabrikasında tezgahların üzerinde gezen dedi farelerin dedi videosunu çektim sana <laughs> göndereyim mi dedi.
Oo. Aman Allah'ım.
Ben de dedim ki gönder oğlum dedim. Ama dedi abi ben dedi burada çalışıyorum. Benim adım olmasın dedi.
Herhalde yani şimdi adını mı yayınlayacaksınız bir de?
Düşünsene.
Yani gönderdi mi?
Bak şekerin tatlının olduğu yer yerde fare de olur, böcek de olur. Midenizi bulandırmak için söylemiyorum. Yani bunu bilin. Tamam mı? Her şeyde yemeyin.
Ya zor değil, oraya iki tane kedi koyacaklar ya.
Allah Allah.
İki tane kedi.
Her şeyi yemeyin kardeşim. Söylüyorum.